Evet, merhaba tekrardan. Şu an elimizde bir aslan yelesi mantarımız var. Tabii bu diğerlerinden biraz daha farklı görünüyor. Diyebilirsiniz ki neden gövdesinden bir kesik açmadınız da bu şekilde bir kesik açtınız. Bu da bir üretme metodu arkadaşlar. Bu metoda geçmenin belli başlı sebepleri de olabilir. Tamamen keyifli yapabilirsiniz. İlk flash'ta güzel bir ürün verdi. Bakın yani gördüğünüz gibi müthiş bir ürün. Yani şöyle baktığımızda zaten genel olarak yani şu kapak tamamen yani mantar gibi görünüyor şu an. Bunu dikey olarak da yetiştirebiliriz. Dikey olarak yetiştirdiğimizde tamamen paketin içinde büyüyecekti bunlar. Aşağıya sallanmayacaktı. Çünkü yer çekiminin etkisiyle aşağıya doğru meyvelenme eğilimi gösteriyorlar. Çok güzel görünüyor şu an. Oldukça sert bir dokusu var. Yani yumuşak değil arkadaşlar. Tabii ki bu mantar bekledikçe, ben daha önce de bu soruları aldım. Şimdi taze mantar bakın oldukça sert bir yapısı var. Yani yumuşak bir sünger gibi değil. Tabii ki yumuşak, yani çok sert bir şey değil ama öyle çok da gevşek değil yani bayağı içi dolu yani sert bir malzeme bu. Şimdi bunu beklettiğinizde, hasat ettiğinizde 1-2 gün içinde yumuşamaya başlıyor bunlar. Çünkü bunlar diğer şapkalı mantarlar gibi değil. Bakın bunun sünger gibi bir dokusu var zaten burada gördüğünüz gibi. Bakın sünger gibi bir dokusu var. Bakın açılıyor zaten karnabahar gibi aynı. Bakın içinde gördüğünüz gibi şuralarında karnabahar gibi. Çok güzel bir mantar. Lezzetine de çok lezzetlidir. Bunu tereyağı ve sarımsak ile birlikte soteliyoruz. Mükemmel bir lezzeti oluyor. Bu mantarı aldığımızda bunu dilim dilim doğruyoruz ince ince şekilde. Ardından güzel bir granit ya da teflon bir tavanın içerisinde ya da döküm bir tavada, granit tavanın içerisinde önce bir mühürlüyoruz bunu. Aynı bir stick et mühürler gibi mühürlüyoruz. Ardından içine tereyağı, tuz ve sarımsak. Hatta yani kullandığınız miktara göre 3-4 diş sarımsakla birlikte kavuruyorsunuz bunu. İnce bir nokta şu, biz tecrübemizi şu şekilde ettik. Bu mantarı pişirmeye başladığınız zaman aslan yelesi mantarı iyi pişirmek gerekiyor. Çünkü yanmaya başladıkça bu, iyi güzel pişmeye başladıkça bunun lezzeti, kokusu değişmeye başlıyor zaten. Hoş bir koku oluşmaya başlıyor. Piştikçe bunun lezzeti ortaya çıkıyor. Eğer bunu tam pişirmez, çiğ bırakırsanız ağzınıza mantar tadı gelir. Mantar tadı geliyorsa zaten demek ki iyi pişirmemişiz bunu. Bunu zaten bildiğiniz gibi kurutarak besin takviyesi olarak kullanılıyor. Kurutuyorlar. Günlük olarak işte besin takviyesi niyetine kullanabiliyorlar.